Merhaba arkadaşlar, ben Ali Berke. Bugün de Gökdeniz var. Survival Games oynuyoruz.
Güneşe gideceğim ben direkt.
Güneşi gördüm ha. Survival Games'in yedinci bölümündeyiz. Ortaya yardırıyoruz şimdi.
Ben güneşe. Sen de güneşe gel. Güneşi görelim de.
Güzel item çıkaramadım. Güneşe mi?
Aynen.
Tamam.
Tam güneşe. Bir tane adam var burada. Sen gelip beni boostlasan. Adamın skin'i Kakashi yalnız.
Adamın siki kakaşı mı?
Ha, skin'i Kakashi.
Siki.
Ya. Aha.
Sharingan'lı çükü var adamın yani. Ne diyorum? Yazık la. O bir torun götü çıkıyor da. Hmm. Ne yapıyorsun lan? O can kurtarandakini alan döverim.
Ben
Crafting table'ın üstündekini alan döverim.
ben kurtaran ben aldım.
Gökdeniz abi alma. Büyük hayranınım. Adam var arkanda.
Fark ettim abi. Ben ölüyorum.
G G.
Gel kurtar beni.
Şu tarafa gel. Beni takip et.
Oğlum tutsana o adamı. Adam öldürecek beni.
Adam nerede? Aman. Adam nerede? Ağzına sıçtım çocuğu, buraya gel.
Boş ver abi adamı. Gel.
Boş ver, gel gel beni takip et arkaya. Sen onu al.
Adam beni almaya geliyor.
Ay şerefsiz ya, şerefsiz.
Ben alacağım onu. Benim yumruklarım çelik gibidir. Kılıç buldum lan.
Yardır. Tamam abi, ben sizin arkanıza doğru. Abi boş ver gel. Oha. Deli set çıkarım.
O adam orada sıkıştı yalnız. Başka yer yok biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Tamam abi, ben arkaya gidiyorum.
Peki.
G G. Ben arkaya doğru gidiyorum. Sen beni takip et. Yani bulursan.
Hayır hayır, ben bu mağarayı bir temizleyeceğim.
Tamam. Bir dakika abi, şurada güzel chestler var da sonra ben geliyorum mağara, bir dakika. Mağaranın olduğu tarafa geleceğim.
Mağaraya gel.
Zehirli patates çıkıyor abi ya. Bok gibi map.
Çok bir şey yok. Ha. Demir göğüslük, demir şey buldum. Kafalık buldum. Deri kafalığı çıkardım. Demir, demiri giymeden envantere, envanterden çıktım.
O diye buldum.
Ha.
Aha. Epic.
Ben de pantolon sana balta buldum. Senin balta.
Tamam abi bir dakika, ben şuradakini temizleyeyim mi? Abi bir bok çıkmıyor ya.
Senin vurmalık bir şeyin var mı?
Yok.
Ben balta vereceğim sana.
Tamam bir dakika, ben şuradakileri temizleyeyim, geri geliyorum. Benim gelmem biraz uzun sürecek ama. Uuu tatı.
Nereyi temizliyorsun?
Adam tatlı kılıç var. Şey, bir tane çeşme var ya, çeşmenin ortasında chest var.
Ev mi var bir tane?
Hayır da. Oo, adam beni gördü galiba. Ender Pearl'üm burada. Her an atılmalı.
Demirim var mı?
Demirim yok. Bakayım yok. Bir dakika abi, geri geliyorum. Hatta mavi böyle kırmızı balonlar falan var havada.
Ben adam öldürdüm bir tane.
Kırmızı mavi balonlar var böyle.
Kırmızı mavi balon.
Evet.
Abi şeye gelsem sen sahile gelsene.
Aa, iskelenin oraya mı?
Mağaraya yakın olan yani. Crafting olan işte.
Tamam.
Crafting'in üstündeki dedin yani.
Bu sen misin?
Bak.
O adam, bir tane adam var, deli zırh.
Aha ben buyum. Bak tahta bu benim.
Şurada gel, adam var.
Dur şurada şu chest'i alayım.
Aldım ben. Şey at, zırh falan at.
Al göğüslük. Al ayak. Al kas. Al şey.
Tamam. Gayet şık.
Ya abi adam yok.
Gel şurada. Şu.
Sen burada bir dakika gel. Şu, şuradaki chest'leri alayım ben. Harita güzel aslında ya.
Ben mavi balondayım.
Beklesen beni.
Tamam abi tamam. Şurada chest var da.
Ben ismini gördüm.
Chest aç. Al.
Tamam, mavi balondakini al. Ben de şu ormana orman.
Çiğ tavuk çıktı.
Abi demirin olsa demir kılıç yaparız.
Altın var da demir yok işte. Hoppa. Çok sıkıcı bir map oldu bu ya. Ne oldu bu?
Abi bir tane adam var şeyin üstünde. Oltaya düşürmeye çalışıyorum adamı.
Kaydırak. Kaydıran orada mısın sen? Ha kasino. Ha oraya, orada mısınız siz? Böyle mavi giysili bir tane adam.
Abi.
Mavi skinli. Oltalıyor mu sen onu şimdi?
Evet.
Tamam geliyorum. Gördüm. Aslında. Sen onu oyalıya koy, ben arkadan kıstırırım onu.
Düşürebilirsin değil mi?
Herhalde.
Aha Ender Pearl attı.
Pislik. Yere çakılsaydı bir gülerdim ha.
Ben koşuyorum abi peşinden.
Tamam.
Yakalayacağım.
Gördüm sizi. Geri geliyorum.
Ben yakalıyorum adamı. Açı yapıyorum.
Hayvan gibi düştüm az önce.
Hayvan gibi açı yaptım abi.
Taş gibi sekiyorum ha oradan oraya.
İki yer kırsanız.
Ondan yüzde yüz demir çıkar zaten, garanti. Lat lat.
Abi o kadar kaçtığına göre yaşamaya değecek bir şey var. Ve o kaçtığına göre bizim onu öldürmek için bir nedenimiz var.
Zehirli patates. Şiir gibi konuşma lan artık. <laughs>
Ha?
Kime caz yapıyorum ben? <laughs>
<laughs> Aha adam crafting'de. Göğüslüğü falan var.
Siz sahilde misiniz?
Koşsana abi.
Siz sahilde misiniz?
Evet crafting'deyiz.
Tamam tamam geliyorum. Ben rastgele geziyordum.
Öldürüyorum ben. Öldürdüm. Abi adamın cana bak ya. Abi vur bir tane sağ, bak denizdeyiz. Denizdeyiz. Abi bir tane vur adama koş.
Aha! Gördüm. Bekle.
Tek tek vuruşta ölecek o.
Ee, oha karşıya geçiyorum. Aç yapacağım.
Bak sana doğru itiyorum. Abi tek vuruşa gider o.
Aç yapacağım. Tamam. G G power o zaman. Nereye gitti? Ana atlayamadım.
Sen suya niye atladın?
Ne bileyim ben. Ha, oraya, oraya. Ay abi mouse. Azıttı.
Abi suya niye atlıyorsun ki sen? Su ne alaka?
Hayır abi benim mouse. <clears throat> Benim mouse bozuk. Dönüyor etrafımda ana. Dönüp dönüp duruyor adam.
Aha adam karaya çıktı tekrar.
Aha önündeyim şu an adamın.
Tek at. Tek, tek vuruşa gidecek.
G G.
Ne çıktı?
Demir var.
Tamam gel crafting'e.
Oh.
Adamı güzel aldım ama ya orada.
Böyle bir döndü şey.
Abi pantolonunu bana atsan onu.
Mouse dönüp dönüp duruyor. Ee, şunu mu? Ne pantolon lan?
Demir pantolonu yok muydu onun?
Hayır. Zincir pantolon vardı.
At demiri.
Bekle.
Şunu almışlardır değil mi?
Ben aldım.
Sen de chest'in içini tamamen boşaltmışsın. İnsan bir iki item bırakır. Kömür falan varsa bırakır yani.
Şaka yaptım, ben almadım. Boşmuş. Hızlı.
At.
Bir şey falan çıksa böyle bir dia.
Stick yok ki.
Ne?
Stick yok.
Ay yapmışsın işte. Gel şu.
Hayır yani dia bulsan da dia için stick.
Tamam. Casino'ya gidelim. Casino.
Team olacak ortaya diyor. Gel ortaya, adam ortada demek bu.
Gel. Şu evdekileri alalım abi.
Ve team ol ve team olacağına göre kılıcı yok ama diamond'ı falan olabilir.
Abi şu evlere girelim. Bak bu evlerde güzel chest var.
Adamın ismini gördün değil mi şuradaki? Ya al işte hala Skype'tan arıyorlar.
Ee, Almamışlar bu chestleri.
Ben bundan sonra oyun çıkacağım.
Ben de çıkacağım.
Ha.
Ben buraları boşalttım. Alt kata indim. Alt katta da bir şey yok. Aa şurada varmış. Yok. Çıkalım abi gel. Diğer, diğer evlere bakalım. Çeşme de var mı? Chest yok.
Yok abi, buradakini almışlar. Ben onun bir yanındaki eve gidiyorum. Gidiyorum. Hoppa. Oo, bu ev bayağı büyük. Aa, chest. Bir bak yok. Gördün mü sen beni? Lan. Benim mouse valla çıldırdı. Ne, sen iyi bir şey alabildin mi? Ha? Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Herhangi bir tahta bir aletin var mı ya da yemek yemek lazım bana.
Al.
Çok. O altınları niye atıyorsun?
Bilmiyorum. Sen de dur.
Ben onu.
Bilmiyorum. Çık oradan.
Nasıl çıktın? Ha. Sinema nerede abi? Sinema.
Aynen, ben de onu arıyorum. Sinemayı arıyorum.
Benim ortam normalde ben hep buraya gelirdim. Şu an orada.
Ah, ah sinema.
Hah. Öküz gibi yazmışlar.
Öküzün trene baktığı gibi bakıyorum.
Ben videoyu açtım mı videoyu?
Ne?
Videoyu açtım.
Video şu an çekiyorum zaten. Akşam oldu ya. Sinemanın yanında.
Abi var bak. E, kömürden zırh veya kılıç yapılsa Minecraft'ta ben her oyun kömür set olurum. Abi o kadar çok çıkıyor ki.
Aynen.
Bak, bak bu resim sana gelsin.
O ne ya?
Gel.
Aman tanrım, çok havalı. Bu resim de sana gelsin. Bok gibi oldu. Onun karşısındaki binaya gidelim hadi, şu e, yeşil yünlü olan bina.
Yeşil neyi olan?
Yün yazısı var ya. Yün yapmışlar böyle.
Gül mü yazıyor? Hiç okumadım onu.
Aa, ana şey, çakmak taşı. Yani flint and steel.
Çakmak taşı diye geçmiyor.
Çakmak taşı açarız, kapa çeneni.
Hah. Bana versene onu, ben çok yapamam onu.
La gel, ben proyum. Oo tahta kılıç. Oo zırhlara bak. Oo, oo demir. Demir var mı?
Yok.
Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at.
Aha domuz. <laughs>
Vay şerefsiz vay. Demek domuz eti yiyeceksin.
Abi fırın var mı bir yerde bildiğin?
Oha, biri beni arıyor.
Nerede?
Anlamadım.
Fırın nerede fırın? Abi şu etleri pişirmem lazım.
Abi şuna bak ya. Hep böyle birileri arayıp arayıp duruyor. Bilmediğim kişiler arıyor yani. sekiz kişi mi kaldık?
Ama deathmatch'e yedi kişi altı kişi rahat kaldı.
Burası tuzak herhalde.
Evet.
Kumandası falan. Arkandayım.
Çok iyi. Senin göğüslük var mı? Ha?
Chest'te de bir şey çıkmıyor. Ne kadar chest bulduk.
Bunu aldın değil mi?
Hı hı. Yok ki bir şey.
Abi burayı boşaltmışlar. <laughs> Salak. Görüyoruz çakmam.
Bana mı dedin lan? Çarpılacaksın. Ay Allah.
İşte gel bak. Bak çarpılıyorum. İzle. Tamam tamam tamam. Bak. Bunun üstüne çıkmış mıdır bir işsiz? Yoksa ben mi çıkayım? Ben çıkıyorum.
İşsiz sen çık yani. <laughs>
Aşırı işsiz.
Aylak çıktı.
Üç gün tatil var. İki gün tatil var. Şimdi yapacak hiçbir şeyim yok. Çok canım sıkıldı.
Ne iki gün lan? Üç gün tatil.
Ha?
Üç gün. Dört gün hatta.
Ah, benim dershanem var.
Benim de var. Cumartesi bana tatil. Pazar günü sınav olacağız. Bir gün de dinlenin dedi.
Tamam, bitirdim. Çıktım. Harika şeyler çıktı.
Zehirli patates.
<laughs>
Chest. Merhaba.
Potato.
Ah. Abi gel ortaya gidelim hadi. Deathmatch oha sekiz kişi deathmatch.
Abi ben buradan suya atlamaya çalışsam atlayabilir miyim?
Bilmiyorum. sekiz kişi deathmatch abi bekle zaten elli saniye.
En sağlıklısı beklemek değil mi?
sekiz kişi deathmatch ama abi çok, ben bu videoyu kaz kazanamasak bile koyarım zaten deathmatch'teyiz.
Abi biz bir yere saklanacağız değil mi deathmatch'te?
E bir zahmet. Hepsi üstümüze dalacak değil ya.
Bayağı kirli bir deathmatch olacak.
Çarpılanlar çarpılan.
<laughs>
<laughs> Hadi lan.
İçime doğdu abi, ben kazanacağım.
Aa, baş var.
Ay. Abi balık mı daha çok doyuruyor, et mi?
Bu et.
Abi sekiz kişi.
Olur abim olur olur olur. Bal gibi olur. Olur olur. Bal gibi olur. Ben ortaya doğru yardırıyorum abi. Diyecektim ki aman tanrım dedim.
Ne oluyor lan?
Oha! Zubalala zubalala. <laughs>
Ben saklandım abi. Ben harika bir yerde saklandım. Beni bulmaları mümkün değil.
Adam var arkamda.
G G bitch.
Ben aldım adamı.
Pislik ya.
Saklan gel gel yanıma.
Abi adam var.
Saklansana yanıma.
Adam var. Adam! Oh, we are the champions. Koş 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 koş. Woo! Öldüm, ağzına sıçayım.
Ben de öldüm. Ben birini öldürüp öldüm ama.
İyi. Ben de birini öldürdüm.
Atalım mı bunu?
Ya koyacağım tabii.
Atalım o zaman.
Diğeri nerede? Orada. Abi salak ya. Şerefsizlik yapıyor işte. Öyle bekliyor. Adam aldı garanti.
Abi adam bütün neredeyse full demir ha.
Hı hı. O diğer kılıcı cebinden diğer kılıç çıkardı. Helal. Öldü adam. Garanti şimdi öldü.
Demir di- diye kılıcı iki tane vursa zaten ölecek adam.
G G abi, G G bitti. Evet arkadaşlar, bir Hunger Games videosunda daha beraberdik. Ne düşünüyorsun lan?
Evet, bir güzel oyun.
Evet.
Şanssızlık.
sekiz kişi deathmatch olduk. Çok saçma bir gün.
Abi şuradaki adam gibi biz saklanabilseydik çok iyi olurdu ya.
Evet. Ve kendinize bakın. Like atmayı, beğenmeyi, bilmem ne yapmayı unutmayın. Abone olun, bir şeyler olun işte. Hadi bay bay.